Merhabalar. Her geçen yıl e-ticaret dünya üzerinde gerçekleşen ticaret hacminden daha fazla pay alıyor ve almaya da devam edecek. Pazarlama araştırma şirketi olan eMarketer'ın verilerine göre 2025 yılında yeryüzündeki tüm ticaret hacminin %25'i online platformlardan gerçekleşecek. Yükselen bu trend ile birlikte dijital dünyada satın alma gerçekleştiren kullanıcı sayısının her geçen gün artması sadece belirli sektörleri değil, her sektörün dijital dönüşüme adım atmasına neden oluyor. İşletmelerin içinde yaşanılan bu dijital dönüşüm online satış sürecini de yanında getiriyor. Bu nedenle iş alanınız hangi sektörde olursa olsun online satış sürecinizi bugünden düşünmeye başlamalısınız. Çünkü gelişen dijital dünya ile birlikte potansiyel müşterilerimizin ihtiyaçları ve istekleri farklı yönlere evrildi. Peki işletme olarak biz ne kadar hazırız? Bir web mağazası ile işinizi büyütmek veya tamamen yeni bir çevrimiçi işletme açmak istiyorsanız doğru noktadasınız. Çevrimiçi bir işletmenin nasıl organize edileceğini ve avantajlarından nasıl yararlanacağını tam olarak anlamanız için ihtiyaç duyacağınız tüm adımlarda size yol göstereceğiz. İnternet ticareti olarak da bilinen e-ticaret, interneti kullanarak ürün ve hizmet alım satımı yapma, bu işlemleri gerçekleştirmek için de para ve veri aktarımında bulunma anlamına gelir. E-ticaret genellikle fiziksel ürünlerin çevrimiçi satışında kullanılır. Ancak internet üzerinden yapılan her türlü ticari işlem için de e-ticaret terimini kullanabiliriz. E-ticaret geçmişten bugüne çok hızlı bir ivme içinde evrimleşti. Gelişmiş ödeme seçenekleri, daha hızlı gönderim, daha gelişmiş kullanıcı arayüzleri, otomatik sipariş işleme gibi ileri yazılım teknolojileri sayesinde müşteriler e-ticaretin kullanışlı olduğuna çok çabuk ikna oldular. E-ticaret, mobil cihazlardan internete her yerde erişim ve yeni ödeme yöntemleri sayesinde artık firmalar ile tüketiciler arasındaki işlemlerde etkin bir şekilde kullanılmakta. Gelin hep beraber e-ticaretin neden bu kadar cazip olduğuna yakından bakalım. Geleneksel ticaret yöntemlerinde müşterilerinizle olan fiziki etkileşim doğrudan satışlarınıza yansıyacağı için edindiğiniz mekanın devamlılığını sağlamak zorundasınız. Bu nedenle mağazanın fiziksel konumu ve şartları işletmeniz açısından oldukça önemlidir. Fiziki yükümlülüklerinin ortadan kalktığı bir ekosistemde 7/24 satış yapma lüksünü yaşamak istemez misiniz? Üstelik belirli bir lokasyondaki müşteri kitlesine ulaşmak yerine hiçbir sınır içinde kalmadan globaldeki potansiyel müşterileri hedefleyebilirsiniz.
Özellikle artan mobil cihaz kullanımı ile birlikte aklımıza gelen bir ihtiyacı saniyeler içinde arama motorlarında ya da e-ticaret sitelerinde arıyoruz. İşte bu mikro anlarda kullanıcının karşısında yer alabilen markaların başarıya ulaşma şansı çok daha fazla oluyor. Müşteri odaklı hizmet sayesinde aradığımız ürünü bulmak için zaman harcamıyoruz. İhtiyacımız olan ürünü bulmak için çevrim içi alışverişe yöneldiğimiz anda karşımıza tam da aradığımız ürün çıkabiliyor. Google buna micro moments diyor ve zaman kaybetmeden aradığımız ürüne veya hizmete o an ulaşabiliyoruz. Küçük ve orta ölçekli işletmeler arasındaki girişimci faaliyetlerin ekonomik kalkınma için kilit bir rol oynadığı giderek daha fazla kabul gören bir fikir haline geldi. KOBİ'ler için büyümeye ilişkin oyunun kuralları, müşterilerin ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda dijital dünyada otomatikleştirilmiş sistemlerden geçiyor. Yani e-ticaret. E-ticaret yeni pazarlarda fırsatlar açarak ve kullanılmayan müşteri segmentlerine erişim sağlayarak KOBİ'ler için daha fazla büyüme sağlayabilen dijital bir sistem. Günümüzde işletmelerin uzun ömürlü olması için dijital bir iş ortamında fırsatlara yönelmesi ve bu fırsatların peşinden gitmesi oldukça önemli. Doğru adımlar atıldığı sürece e-ticaretin işletmenize bir büyüme sağlayacağı çok net bir gerçek. Bunun farkında olarak büyük avantajların büyük sorumluluklar getirdiğini de unutmamanız gerekiyor. E-ticaret süreci sadece bir online mağaza açmaktan ibaret değil. Müşteri hizmetlerinden pazarlamaya, tasarımdan kargo süreçlerine kadar her adımı kusursuz ve eksiksiz tamamlamanız gereken uzun bir yolculuk. Bu eğitim programında da bilmeniz gereken tüm konuları, almanız gereken tüm aksiyonu sizlerle paylaşacağız.